Akbank, ekonomik sıkıntılar nedeniyle faiz oranlarının yükseldiği bir dönemde sıfır faizle kredi imkanı sunmaktadır. Türkiye'nin önde gelen bankalarından biri olan Akbank, bu yeni kredi fırsatıyla dikkatleri üzerine çekmektedir. Diğer bankaların faiz oranlarını yükselttiği bir ortamda, Akbank'ın faizsiz kredi vermesi önemli bir avantaj olarak değerlendirilebilir. Ülkedeki ekonomik krizin arttığı ve fiyatların sürekli yükseldiği bir dönemde, birçok kişi krediye ihtiyaç duymaktadır. Ancak kredi koşullarındaki değişiklikler, kredi kullanımını zorlaştırmaktadır. Kredi limitlerinin düşürülmesi, vade sayılarının azaltılması ve en önemlisi faiz oranlarının yükselmesi, kredi çekmek isteyenleri olumsuz etkilemektedir. Ancak Akbank, faizsiz kredi fırsatıyla kişilere daha kolay bir kredi imkanı sunmaktadır. Akbank, faizsiz kredi seçeneğiyle öne çıkmayı başarmıştır. Banka, 15 Temmuz 2023 tarihine kadar Akbank müşterisi olan herkese 15.000 TL'ye kadar faizsiz kredi vermektedir. Bu kredi fırsatından yararlanmak için Akbank müşterisi olmak ve ilk kez kredi kartı başvurusu yapmak gerekmektedir. Banka, geri ödemeler için 6 aya kadar vade imkanı sunmaktadır. Bu avantajlar sayesinde birçok kişi rahatlıkla kredi kullanabilecek ve geri ödemeleri daha kolay bir şekilde yapabilecektir. Ayrıca, kredi masrafları diğer bankalara göre daha az olacaktır. Akbank'ın faizsiz kredi kampanyasından yararlanmak için Akbank mobil uygulama üzerinden Akbank müşterisi olunması gerekmektedir. 15 Temmuz tarihine kadar Akbank müşterisi olanlar, ilk kez kredi kartı başvurusunda bulunmalıdır. Bu işlemleri tamamlayan kişiler, faizsiz nakit avans fırsatından yararlanabilecektir. Bu kampanya kapsamında, müşterilere 15.000 TL'ye kadar kredi imkanı sunulmaktadır. İlgilenen kişiler, bu limitin altında da nakit avans kullanabileceklerdir. Faizsiz nakit avans fırsatından yararlanmak isteyenler, işlemlerini eksiksiz bir şekilde tamamladıkları takdirde 31 Ağustos 2023 tarihine kadar başvuruda bulunabilirler.